Fups sunar. Fups Kart. Fups kartını al, Fups uygulamana ekle, temassız özelliğiyle her yerde veya istediğin hesabınla internette kullanmaya başla.
Şekerbank'tan kur korumalı TL vadeli mevduat hesabı. İster döviz, ister TL birikimleriniz Türk lirasında değer kazansın, üstelik kur değişimlerine karşı da korunsun. Sizleri Türkiye'nin dört bir yanındaki şubelerimize bekliyoruz.
8'de 8 başarı. Basketbolun ateşi Avrupa'da Bahçeşehir Koleji ile yükseliyor. 8'de 8 galibiyete Avrupa'da yoluna namağlup devam eden tek takım Bahçeşehir Koleji Basketbol 12 Ocak'ta Rusya deplasmanında.
Hoş geldiniz.
Ekmek arası köfte. Oo, coştu mübarek köfteler.
Hocam, bu fiyata köfte olur mu?
Kendini düşünürsen olmaz ama halkı düşünürsen olur. Lezzeti efsane. Kalite ise kalite, fiyatsa fiyat.
8'de 8 başarı. Basketbolun ateşi Avrupa'da Bahçeşehir Koleji ile yükseliyor. 8'de 8 galibiyette Avrupa'da yoluna namağlup devam eden tek takım Bahçeşehir Koleji Basketbol 12 Ocak'ta Rusya deplasmanında.
Hocam, bu fiyata köfte olur mu?
Kendini düşünürsen olmaz ama halkı düşünürsen olur.
8'de 8 başarı. Basketbolun ateşi Avrupa'da Bahçeşehir Koleji ile yükseliyor. 8'de 8 galibiyette Avrupa'da yoluna namağlup devam eden tek takım Bahçeşehir Koleji Basketbol 12 Ocak'ta Rusya deplasmanında.
Senin en güzel halin ev halin.
Evin her hali güzel.
İstikbal'in yeni koleksiyonuyla şimdi evin her hali güzel.
Evin her hali güzel. İstikbal.
Yeni bir dünyayla tanışın. Yüksek mil kazandıran Maximiles Black, hayallerinizi gerçeğe dönüştürsün. Benim dünyam başka bir dünya. Alışverişlerinizden kazanacağınız mil kadar ilave Maximil, Maximiles Black'te. Siz de hemen İşcep'ten veya Maximum Mobil'den başvurun. 31 Mart'a kadar biriktirdiğiniz Maximillere ilave ayda 500 Maximil kazanın.
8'de 8 başarı. Basketbolun ateşi Avrupa'da Bahçeşehir Koleji ile yükseliyor. 8'de 8 galibiyette Avrupa'da yoluna namağlup devam eden tek takım Bahçeşehir Koleji Basketbol 12 Ocak'ta Rusya deplasmanında.
Hoş geldiniz.
Ekmek arası köfte. Oo, coştu mübarek köfteler.
Hocam, bu fiyata köfte olur mu?
Kendini düşünürsen olmaz ama halkı düşünürsen olur. Lezzeti efsane. Kalite ise kalite, fiyatsa fiyat.
8'de 8 başarı. Basketbolun ateşi Avrupa'da Bahçeşehir Koleji ile yükseliyor. 8'de 8 galibiyette Avrupa'da yoluna namağlup devam eden tek takım Bahçeşehir Koleji Basketbol 12 Ocak'ta Rusya deplasmanında.
Hocam, bu fiyata köfte olur mu?
Kendini düşünürsen olmaz ama halkı düşünürsen olur.
8'de 8 başarı. Basketbolun ateşi Avrupa'da Bahçeşehir Koleji ile yükseliyor. 8'de 8 galibiyetle Avrupa'da yoluna namağlup devam eden tek takım Bahçeşehir Koleji Basketbol 12 Ocak'ta Rusya deplasmanında.
Of, şu araba bende olacak var ya.
E söyle VavaCars'tan gelsin abi.
VavaCars'tan.
Evet. Hem fiyatı da çok iyi.
Oo, mis gibi fiyat.
VavaCars'tan araç almak işte bu kadar kolay. Üstelik ücretsiz eve teslim ve 14 gün iade imkanıyla.
0.
Yeni yılda da fırsatların adresi Vestel. Yeni yıla özel set alımında hediye 32 inç televizyon veya 3300 lira indirimi kaçırmayın. Bu ve daha birçok fırsat Vestel.com.tr ve Vestel yetkili satış noktalarında.